Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugünün videosunda biyofiltre yapacağız. Burada İsmail var arkadaşım. Bu yurt dışına bu sistemler var. Türkiye'de de var. Yalnız bu biz el yapımı yapacağız. Sağ olsun İsmail bana yardım ediyor. Muhteşem bir sistem yapacağız dostlarım. Yani bizim oradaki baraj suyunu kullanacağım. Hiç sondaj mondaj yapmama gerek kalmayacak. Yani ev ihtiyaç için suyumuzu kullanacağız. Bunu da aşama aşama çekeceğim. İsmail sana da teşekkür ediyorum bro.
Diğerini nereden verelim? Rica ederim.
Kendisi mesela başka bir sucuya gitsem anlamıyorlar biyofiltre ne, şu ne, nasıl yapar. Bu arkadaşın kafa gerçekten genç, çalışıyor. O yüzden iyi olduğunu buldum. Şimdi bro ikinci deliği de şuraya koyak. Şura var ya. Dostlarım şu varilleri kullandık. Zaten aşama aşama çekeceğim yapılma aşamasını. Bizim oraya eve gidince de baştan hani anlatacağım size nasıl yaptık, ne lazım malzeme, onları açıklayacağım ve ne kadara mal olacak. Onlar zaten göreceksiniz aşama aşama.
Şunu değil mi?
Vurduğu karşılık nokta burasına geliyor.
Tamam bu. Şuradan bir çıkış verirsek muhteşem olur.
Aha. Verebildiğimiz kadar yukarıdan mı yapalım yoksa?
Bence bir tık biraz aşağı yapalım.
Şuradan mı istiyorsun?
Ha şura daha uygun. Ha.
Burada.
Ama bunda iki tane var İsmail.
Evet.
Aç Murat abi birini al. Şimdi şu parçayı şuraya misal veriyorum aşağı yönlü. Diğerini de bu şekilde yukarı yönlü.
Dostlarım İsmail oradan geldim. Şimdi şöyle taşlar topladım. Bunları temizleyeceğim. Etraftan topladım biraz çakıl. Bunları yıkayacağım. Daha sonra kum, daha sonra kömür, aşama aşama göreceksiniz. Şimdi şu gelen su gölet suyu. Sulama suyu yani. Bu sulama suyun işte mesela dikkat ediyorsanız su hafif yeşil renkte geliyor. Gölet durgun beklediği için. Bu suyu filtre edeceğiz. Çakıldan geçecek, kumdan geçecek, kalın kum, ince kum, tekrar çakıl. Diğer tanka girecek. Diğer tanktan da eve bağlayacağız. Yani içme için değil ama İşte ev ihtiyaçları için. Ne bileyim tuvalettir, banyodur, şudur budur. Yani aslında pis bir su değil. Aslında şebeke sularından daha iyi bir su ama açık gölette olduğu için yosunlanma yapıyor. Durgun da su olduğu için koku yapıyor. Şimdi burada kömür var. Bu kömürü de yıkayacağız. Bu kömürü hazır olduktan sonra nedenini söyleyeceğim. Niye kullanıyoruz. Dostlar bu kömürü yaklaşık 10-15 kere yıkadım. Tabii ki yine şey olacak ama daha sonra bu sistem oturacak. Yani 3 doldur boşaltta oturacak. Kömürü kullanma nedenim kömür o yani en son çıkıştaki şeyi suyu çıkıyor ya, demiri ve çinkoyu, fazla olan demiri alıyor. O nedenle mesela kireç, çinko, demir var ya, bunları alıyor. O yüzden biyo sistemde önemli bir rol oynuyor. Dostlar burada böyle bir sineklik var. Bunu kömürü koydum. Kömürün üstüne koyacağım. Bunun en üst kısmına da kum gelecek. Bunu koymamın nedeni birincisi kömür yukarı, biliyorsunuz kömür suyun yüzüne çıkabiliyor. Hafif küçükler var ya. Onun için bunu koyacağım üstüne. Onun üstüne de en son kum koyacağım. Bakın bu şekilde koyduğum. Şimdi kum geliyor.
Dostlar filtre sistemi şu an hazır. Dediğim gibi buradan giriyor. Tabi bunların bağlantılarını hep yaptım dostlar. Buraya bir şey koydum. Şuradan bir ufak kaçıntı var. Buraya ayarlayacağım. Bakın. Şöyle. Bu tahliye şeyi. Buradan bir ufak kaçıntı, onu ayarlayacağım. Buralar süper. Bağlantı buraya giriyor. Buradan filtrolu yukarı. Yukarıdan buna iniyor. Buradan yine tekrar filtre oluyor. Altta kum çakıl vardı zaten gördünüz. Üstte kömür, kömürün üstten buraya çıkıyor. Şimdi bu biraz tabii ki bulanık. Niye? 3-4 kere bunu bir devirdem yaptırmamız lazım. Çünkü hala iyi yıkandığı halde o kömürün tozu, çakılın şeyi çıkıyor. Ama daha sonra berraklaşacak o. Şimdi oradan da buradan da eve gidiyor. Tabii ki burada bir hata yaptık. Biz aslında bu 3 tanklık bir projeydi. Aslında buradan da 3. buradan da şuraya kadar kum. Aslında burada kum, çakıl, kum, işte kömür buraya kadar. Aslında buraya kadar olacaktı. Buradan gelecek son 3. tanka gidecek. 3. tanktan sonra eve geçecekti. Yani 3. tankta da eve girip rahat geçmesi için deliğin şurada olması lazımdı. Yani ya şurada. Çünkü alçakta bakın. Burada bir depo var. Bunlar alçakta. O yüzden tazyik yapması için şurada bir yerde delik olması lazım. Şimdilik bu proje bu şekilde. Proje bayağı başarılı. Artık suda hiçbir koku yok. Sadece rengi biraz bulanık. O açacak. Ama ne yapacağız? Üçüncü bir tankı ileride yapacağım. Buradan filtrelenen suyu şimdilik bu tanka aktarıyorum. Bakın burada böyle bir motorum var. Şu şekil. Bu tanka gidiyor. Bu tankı dolduracağız. Boşaltacağız. Yani bu pis su gidecek. Sonra yenileyeceğiz. Bu şekil. Buradan da bunu değiştireceğim. Eve vereceğim. Çünkü şimdilik burayı filtre yaptım suyu motorla, küçük akvaryum motoruyla buna aktarıyorum. 500 litrelik tanka. Daha sonra hiç buraya aktarmama gerek kalmayacak. Üçüncü bir tank daha lazım. Bu tankı kullanmayacağım dostlarım. Üçüncü bir tank için. Bu bana lazım. Çünkü orada da ev yapıyoruz. Aynen. Yani şu eve gitmesi için şurada bir yerde olması lazımdı ikinci tanktan. Onu düzgün hesaplamadım. Çünkü aslında 3 tanklık proje olduğu için dediğim gibi böyle oldu. En azından gösterdim size. Bir baraj suyunu nasıl filtreleyebiliyoruz.
O bakmayın şu an böyle pis göründüğüne. Çok dostlarım su bütün bakteriyi, kireci, çinkoyu fazla olan hepsini alıyor. Lan favori ne haber? Şuraya da bir mana koydum. Bakın. Buraya da bir mana koydum. Buraya bir T koyacağım. Daha doğrusu bu hortumlar daha sonra yerin altında olacak bu arada. Gömeceğiz çünkü kışın donar yoksa. Dostlarım böyle bir sistem yaptım. Yoksa diğer türlü şuraya sondaj vuracaktık 50.000 TL. Bu sistem bana ne kadara mal oldu onu söyleyeyim. Dostlarım boru vardı zaten bu boru. Şunlar falan yaklaşık şu. Bunu koymaya da bilirsin ama ben koyacağım. Bunu, çünkü buraya çok baskı verirsek bidonlar patlar. O yüzden ben buradan kısıp ayarlayabiliyorum onu. Neyse bunlar falan dostlarım aşağı yukarı 200-300 tuttu. Bunlardan aldık. Yani İsmail'in orada tam ne kadar verdiğimi hatırlayamıyorum. 400 mü 300 mü ne verdim? Bayağı pahalı dostlar malzemeler. Şu varillerin tanesini 300 TL aldım. 0, 2 tane 600 TL'ye mal oldu. Kumu, çakılı falan bedavaya aldım. Topladım sağdan soldan taşı. Bir tek kömüre para verdim. Kömür 100 TL tuttu. Bir poşet kaç kilo bilmiyorum. Şunlar falan çok pahalı dostlar. Bunların hepsi kaliteli kullandık. Şunlar var ya öyle patlayıp kırılmasın. Basket bu var. PVC boru aldık. PVC mi deniyor? Neyse. Borular falan hala ekstra malzemem var. Bunlar hep şey tutuyor. İşçilik sağ olsun İsmail bir şey almadı. İyi bir arkadaş. Ona da selam söyleyeyim. Zaten videoyu da kendini görecek. Dostlar böyle en azından bu suyu artık gönül rahatlığıyla evde kullanabilirim. Yani diğer türlü dostlarım beklemiş su, bakteri falan süssün iyice. Daha sonra bu devirdam sistemi oturacak. Aslında 3. tank daha lazımdı. Hatta 4 tank olsa daha güzel ama o içme şeyi içmek için 4 tank lazım. Ama bu sistemde suyu biz zaten evde içmiyoruz. Çoğu şu an apartmandaki evlerde bile su içilmiyor. Düşünün. Neyse daha sonra bu aynı sistemi 4 varil yapacağım. Eve yapacağız. Şurası var ya, oraya arka tarafa oranın arıtmasını daha iyi yapacağım. Dostlarım bu yaptığımız teknik biyo filtre. Yani natürel filtre. Artık onu siz kendi araştırmanızı yaparsınız. Burada da artık <coughs> kendiniz yaptığınız zaman internette görürsünüz. Yani yurt dışında bilinen bir teknik. Bakın burada da biliniyor ama çok bilinmiyor. Mesela bunu yapan arkadaş İsmail bana yardım eden. O mesela gittim tak dedi ama normal bir hırdavatçıya, bir sucuya gittiğiniz zaman anlamıyorlar. Ama o arkadaş bunu profesyonel olarak yapıyor. Bir de okuduğu için direkt benim ne demek istediğimi biyofiltre bildi. Zaten kendileri de yapıyormuş. Durum bu dostlarım. Bir Yazık sana, yazık. Bayağı etraf dağıldı dostlar. Bu su projesi 2 günümü aldı. Daha oralara mana yaptım, boru yaptım. Yani kolay değil. Sadece 2 günümü bu iş aldı. Eve devam ediyoruz dostlarım. Ev hala devam ediyor. Şimdi su basman hazırlanıyor. Onu da hafiften göstereyim. Videoya ekleyeyim. Halil abi zaten orada çalışıyor. Taş çekiyorlar. Bakın adam traktörle taşı dolduruyor dostlarım. Bu arada o fikir iyi de hem o şekilde etraftaki taşlar da temizleniyor. Onları buraya kullanıyoruz. Balkon için. Dostlarım burası su basma yapıp balkon olacak. Bunlar ilerleyen aşamada zaten takip ettikçe göreceksiniz. Muhteşem, şirin, güzel bir ev olacak. Güzel yanı balkonda oldum mu daha da güzel olacak. Hem büyük duracak. Daha sonra balkonu kapatabilirim. Yani şey var ya, o pimapenle falan camlarla kapatabilirim. Ne olur? Mutfağı da dışarı alırım. Muhteşem olur. Bak Fifi de oradan oraya beni takip ediyor. Dostlar maalesef etraf çok dağıldı. Çöp, masa, karışıklık var. Şimdi suyla uğraştığım için karmaşık oldu. Yavaş yavaş dostlarım devam ediyoruz. İnşallah bir aya falan evi bitireceğiz. Halil Usta el salladı ya. Kafamıza düşürüyor. Dostlarım bu şekilde kepçe parasından da buldurduk. Halil abi dedi benim traktör var, yaparız. Halil abi evin duvarı yıkılacak. Dostlarım Halil abi çok kafa dengi bir adam. <laughs> Baksana. Dostlarım burada da videomu bitireyim. Bu projeyi size basit gösterdim. Arıtma sistemi diyelim buna. Daha da yani yapılabilir. Daha da netleştirebilir ama içmeyeceğimiz için bu kadar yeterli. Kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın. Bay bay.